Akdeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinin kesişim noktasındaki Kahramanmaraş'ın Başkonuş Yaylası, serin havasıyla doğada vakit geçirmek isteyenlerin her mevsim gözde mekanları arasında yer alıyor. Manzarası, sık orman yapısı, bol oksijeniyle ilgi çeken, kent merkezine elli kilometre uzaklıkta bin üç yüz yirmi beş rakımda bulunan Başkonuş Yaylası, şehir hayatının stresinden kurtulmak isteyenleri ağırlıyor. Kır lokantası, bungalov orman evleri, spor, çadır kamp, karavan kamp, piknik ve çocuk oyun sahalarının bulunduğu yaylada A T V ile safari gibi çeşitli etkinlikler de yapılabiliyor. Başkonuş Yaylası Tesisleri Genel Müdür Yardımcısı Mustafa İşbilir, sezonu tam kapasitede tamamlayarak çok verimli geçirdiklerini söyledi.
Başkonuş Yaylası olarak gerçekten yoğun bir sezon geçirdik. Ee, umuyoruz misafirlerimizi de en güzel şekilde ağırladığımızı düşünüyoruz. Tabii ki yatırımlarımız da devam ediyor bu yönde. Ee, gelen tüm misafirlerimize güzel hizmet sunmak önceliğimiz bizim. Bizim yirmi iki tane bungalov evimiz var. Ee, artı on bir ev daha yapıyoruz. Yapım projesine başlıyoruz. Yatırımlarımız bu yönde devam ediyor. Doluluk oranımız gerçekten çok dolu bir sezon geçirdik. Ee, yüzde yüz diyebilirim konaklama ağırlıklı olarak. Biz ayrıca e, burada özellikle çadır kampı ve karavan misafirlerimizle ciddi bir yoğunluk yaşadık. Çok mutlu etti bizi, çok memnun olduk. Buranın temiz havasını soluyan insanlar geldiler, mutlu oldular. E, günlük altı yüz çadır, hatta altı yüz elli çadır e, kuruldu burada. Bu da e, aylık beş bin gibi bir e, rakama tekabül ediyor. Çok memnunuz. E, güzel hizmetler vermeye devam edeceğiz. Yatırımlarımız da bu yönde devam ediyor. otuz üç tane evimiz olacak totalde. Ve e, bu yatırımlarla birlikte e, devasa bir restoran yaptık burada. Restoranımız bin kişi kapasiteli ortalama. E, bölgenin en gözde restoranı diyebilirim. Tabii ki burada hem hizmet kalitemiz hem yemek kalitemiz hepsi ön planda tutulacak. Personellerimiz, bütün ekibimiz bu yönde hizmet vermekteler. Tam dolu giriyoruz yılbaşı e, programı olarak da. Akabinde e, bizi güzel bir sezon bekliyor. Biz de kapasitemizi, yatırımlarımızı bu doğrultuda çalışmalarımızı yaparak artırıyoruz.